Emine ne yaptın sen? Ben bir tek pasta demiştim.
Rüzgarımı az bile.
Ya, gerçekten çok mahcup ettin beni. Çok teşekkür ederim. Emine, Asım'a okul buldum.
Nasıl? Gerçekten mi?
Evet, hatta gidip konuştum. Ama dönem ortası olduğu için bu sene değil bir dahaki seneye başlayabilir dediler.
Ebru, Allah senden bin kere razı olsun. Asım nasıl sevinecek? Sana çok teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Hadi ben de yardım edeyim sana. Dur. Emine ablası Rüzgar'ın en sevdiği pastayı yaptı.
Afiyetle yeriz şimdi.
Muzlu mu?
Hı hı.
Eline sağlık Emine ablası.
Hadi bakalım şimdi güzel bir dilek tut, sonra da mumlarını üfle, tamam mı?
Üfleyemem.
Neden?
Abim olmazsa üfleyemem.
Oy kuzum. Abisini de istermiş.
Görüyor musun? Kardeş işte.
Ne abisi Rüzgar? Bu zamana kadar abi mi vardı? Hem nereden bilecek ki o senin doğum gününü? Hoş, bilse bile umurunda olmaz.
Rüzgar, dilek tut.
Hadi Rüzgar'cığım, Baran abinin işi vardır. Sonra kutlar doğum gününü.
Boş vaatlerle kandırmayın anne çocuğu.
Hadi bakalım.
Bu benim mi?
Yok benim. Ama istersen bir tur veririm. Tabii senin.
Sahi mi?
Evet.
Ama kullanmasını bilmiyorum.
Öğretirim ben sana.
Teşekkürler.
Hadi gel bakalım mumları üfle. Hadi bakalım. Oh. İyi ki doğdun.
Oy kuzum benim kuzum. Babaannesinin kuzusu. Ha? Sen şimdi yediği mi bitirdin ha? Oh.
Asım bu da senin.
Benim mi?
Evet, beğendin mi?
Çok.
Bir gecede bitirir bunları.
Ne olsun bir daha alırız.
Ebru, sağ olasın.
Sen sağ ol. En çok hangi hediyeni beğendin?
Abimin.
Bisikleti mi?
Anne, yarın binebilir miyim bisikletime?
Binebilirsin ama yalnız binemezsin.
Tamam, o zaman ben de abimle binerim.
Tamam. Daha binle bin.